Merhaba. Bugün sizin için masaya yatırdığımız konu e, iki bin on iki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Mo Yan ve onun o çok konuşulan, ismiyle de dikkat çeken romanı İri Memeler ve Geniş Kalçalar.
Evet, oldukça çarpıcı bir başlık.
Kesinlikle. Elimizde kitabın tamamı yok belki ama şey kapağı ve özellikle arka kapak yazısındaki bazı ifadeler var. Amacımız da bu ipuçlarından yola çıkarak hani eserin özüne dair bir şeyler yakalamak. Yazarın ilhamı neymiş, hangi temalar öne çıkıyor, biraz bunları anlamaya çalışacağız.
Güzel bir başlangıç noktası bence de bu kısa metinler. Bazen az şey çok şey anlatır ya.
Aynen öyle. Şimdi ilk bakışta ne görüyoruz? Tabii yazarın Nobel'li olması önemli bir etiket ama arka kapak bize hemen bir dönem ve bir mekan veriyor. Çin. Kültür devrimi zamanları. Yani altmışlar yetmişler. Büyük çalkantılar.
Evet, Çin tarihinin çok karmaşık, e, zorlu bir dönemi.
Ve bu dönemin tam ortasında dokuz çocuklu bir aile var. Odakta da çocuklar ve daha çok da onların annesi. Arka kapak yazısı bunu vurguluyor. Anlaşılan bu anne karakteri romanın bel kemiği gibi.
Kesinlikle. Ve işin ilginç tarafı, yazarın kendisi bu konuda ne diyor? Arka kapakta bir alıntı var Mo Yan'dan. Diyor ki, annemin deneyimlerinden e, çekinmeden yararlandım. Bu çok doğrudan bir ifade.
Evet, çok net ama hemen ardından bir açıklama da getiriyor, değil mi?
Aynen, hemen peşine ekliyor. Ama diyor, kitaptaki anne aslında kurgusal bir karakter. Yani benim annem değil birebir. Daha çok o yaşadığı yerdeki Gaomi Kuzeydoğu bucağındaki pek çok annenin duygusal dünyasını, acılarını, sevinçlerini temsil ediyor.
Hmm. Yani kişisel bir yerden başlıyor ama onu alıp şey daha kolektif, daha evrensel bir anne figürüne dönüştürüyor. Bu ilginç bir yöntem.
Çok katmanlı bir yaklaşım, evet. Kişisel acıyı alıp onu bir topluluğun, hatta belki tüm insanlığın ortak deneyimine bağlama çabası var gibi.
Zaten kitabın girişindeki ithaf da bunu destekliyor sanırım. Önce annesinin ruhuna adamış kitabı ama sonra hemen bir parantez açıp aslında bu dünyadaki tüm annelere bir ithaftır diyor.
Evet, işte o nokta önemli. Kendi annesi bir sembol oluyor adeta. Tüm annelerin temsilcisi gibi.
Peki, sence bu çekinmeden yararlandım ifadesiyle karakterin kurgusal olduğunu söylemesi arasında bir, nasıl desem, bir çelişki yok mu ya da yazar bu ikisi arasındaki dengeyi nasıl kuruyor olabilir? Metinlerden bir ipucu yakalayabiliyor muyuz?
Güzel soru. Yani metinler bize bu dengeyi nasıl kurduğunu tam olarak anlatmıyor tabii ki.
Ama yazarın niyetini ortaya koyuyor belki de. O çekinmeden yararlanmak dediği şey, annesinin yaşadığı duygusal yoğunluk, o acılar, o direniş ruhu.
Anladım. Yani olaylar birebir aynı olmasa da o duygu dünyasını ödünç alıyor belki de.
Olabilir, evet, ve bunu Gaomi'deki diğer annelerin hikayeleriyle harmanlayarak daha genel geçer, daha temsili bir karakter yaratıyor. İşte o zaman hem kişisel hem kurgusal oluyor. Gerçeklikten beslenen bir kurgu.
Bu Gaomi Kuzeydoğu bucağı meselesi de ilginç. Yazar orayı Çin'in ve dünyanın bir mikrokozmosu olarak gördüğünü söylüyormuş. Yani küçücük bir yer ama içinde koca bir dünya barındırıyor gibi.
Aynen öyle. Bu mikrokozmos fikri çok güçlü. Yani diyor ki ben size sadece bu küçük kasabayı anlatıyorum gibi görünse de aslında burada olanlar, Çin'de olanların, hatta dünyada olanların bir yansıması. İnsanlık halleri burada da aynı.
Bu da anlatının ölçeğini bir anda büyütüyor tabii. O zaman kültür devrimi gibi büyük bir tarihsel olayın arka plan olarak seçilmesi de tesadüf değil.
Hiç değil, tam tersine çok bilinçli bir seçim. O büyük toplumsal altüst oluşların, sıradan insanların, özellikle de bir annenin hayatını nasıl etkilediğini, nasıl savrulduğunu göstermek için biçilmiş kaftan.
Arka kapakta bunu vurguluyor zaten. Romanın bu çalkantılı süreçte yaşananları annenin gözünden yansıttığını söylüyor. Bu da bize bireysel dayanıklılık, aile bağları gibi temaların işlenebileceğini düşündürüyor.
Kesinlikle. Tarihin o devasa çarkları dönerken bir aile çocuklarını korumaya çalışan bir annenin hikayesi. Bu hem o dönemin acımasızlığını hem de insanın içindeki o inanılmaz direnci göstermek için çok güçlü bir yol bence.
Yani özetlersek, elimizdeki bu kısacık bilgiler bile bize Mo Yan'ın e, annelik temasını ne kadar merkeze aldığını gösteriyor. Kişisel deneyimlerden yola çıkıp evrensel bir hikaye kuruyor ve bunu da Çin tarihinin çok kritik bir dönemiyle iç içe geçiriyor.
Evet, o küçük Gaomi kasabasını adeta bir dünya sahnesine dönüştürme vizyonu var yazarın. Hem çok yerel hem çok evrensel aynı anda.
Peki, bütün bunlardan sonra belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği bir soru kalıyor akıllarda.
Nedir o?
Şey, acaba tek bir ailenin, özellikle de bir annenin hikayesi ne kadar yerel olursa olsun, nasıl olur da bu kadar büyük toplumsal, tarihi olayların bir yansıması haline gelebilir? Yani Mo Yan'ın o mikrokozmos dediği Gaomi'deki o çok özel deneyimler, dünyanın başka yerlerindeki bizlerle nasıl bir rezonans kuruyor, nasıl bir bağ oluşturuyor?
Hmm, güzel bir nokta bıraktın ortaya. Bu bağlantıların nasıl kurulduğunu, o yerel hikayenin evrensel damarın nasıl yakaladığını düşünmek sanırım eserin gücünü ve derinliğini daha iyi anlamamızı sağlar.
Bu değerli yorumlar ve ipuçları için çok teşekkürler. Umarız Mo Yan'ın bu dev eseri hakkında yaptığımız bu kısa sohbet sizin için de yeni pencereler açmıştır.